Düzce'nin Akçakoca ilçesinde etkili olan kuvvetli rüzgarda denizde dalgalar oluştu. Balıkçılar denize çıkamadı. Kuvvetli rüzgar nedeniyle oluşan dalgalar sahilleri ve istinat duvarlarını dövdü. Dalga boyu yer yer üç dört metreye ulaştı. Fırtına nedeniyle liman içine sığınan balıkçılar burada teknelerini güvenli alanlara alıp ağ bakımlarını yapmaya başladı. Meteoroloji ve sahil güvenlik yetkilileri özellikle Batı Karadeniz bölgesinde bulunan illerinde başlayan fırtına nedeniyle balıkçıların denize kesinlikle açılmaması konusunda uyarılarda bulundu.